Evet değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi bu bizim kral ustamız Veysi Aladag, Mehmet Veysi Aladag. Mehmet'i de ekleyelim, Mehmet'i unutmayalım. Çünkü adam Mehmet Veysi Aladag olmuş. Biz daha Mehmet ancak olduk. İkincisi bu duvar, bu elimi sürdüğüm duvar. Belki on tane usta yaptı. Kalıpçısı yaptı, izolasyoncusu yaptı, demircisi yaptı. Ne bileyim. Her gelen kendini bu duvarda denedi. Bu suyu kesmek için kesemedi. Şimdi Veysi Usta başka bir yöntem deniyor. Bu Koska sıvı izolasyonun üzerine sıva yapacak. Sıvanın üzerine montalama, montalamanın üzerine tekrar sıva harcı, sıva harcı ile bitirecek işi. Benim evim su kaçırıyor, çatım su kaçırıyor, balkonum su kaçırıyor, depom su kaçırıyor, şuyum buyum su kaçırıyor diyorsanız Veysi Bey'le irtibata geçin. Sizi ancak bu kurtarır. Bu fabrikalardır, büyük şirketlerdir, şudur budur, bunlar fasafiso. İkincisi, altıma su kaçırıyorum. Çocuğum su kaçırıyor. Aşırı terliyorum. Özellikle bizim bir tanesi vardır, çok terliyor. Vallahi Veysi sürdümü kapatır. Gözenek kapatıcısıdır. Adam, adamın ismi Tıkaç'tır, Tıkaç. Zaten tık kaç. Kapatıyor yani. Ha, Rıdvan burada da sana mesaj gönderiyorum. Sen çok terliyorsun. Gel sen bir Veysi'nin fırçasını yiyersen gözenekler hepsi kapanır oğlum. Bir daha su kaçırmazsın. Onu da sana söyleyeyim.